Böyle parçalanmışken nasıl olacak?
Eskiden sen de bana çok ağır sözler söylerdin. Ne değişti?
Seni tanıdım diyeli.
Esaret dizimizin yeni bölümünde, Orhun ve Hira hayatlarındaki tüm olumsuzluklardan kurtulmanın verdiği huzur içinde yeniden mutlu anlarını yaşamak için geç kalmak istemeyecek, Orhun ve Hira Afife'ye inanmadıkları için yaşadıkları pişmanlık bir süre devam edecek, Hira ve Orhun cinsiyet için büyük bir sevinç yaşayacak, oğullarının olmasının mutluluğu tüm konağı sevindirmeye yetecek, öte yandan Elif ise Behiye ve Aziz'in arkasında durmaya devam edecek. Annesinin de evlilikleri için onayı almak Elif'i daha çok sevindirecek, Behiye artık oğlunun evlenip mutlu olduğunu görmek için her şey yapacak, Suzan'ın onun ve ailesi için yaptığı kötülüklerle Suzan'ın ona olan öfkesi yüzünden onunla yüzleşmek isteyecek. Bu yüzleşme Behiye için oldukça ağır olacak, Elif her şeye rağmen Aziz'in Suzan'ı affetmesini isteyecek. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.